Arkadaşlar selam. Size karavan hediye ediyoruz. Şaka maka değil. Gerçek karavan. Bakın karavan da arkamızda duruyor zaten. Ve fiyatı da burada yazıyor. 49 bin liralık karavan hediye ediyoruz. Karavan da yetmiyor. Bir de ısıtma sistemi var. Webasto diye bilinen ısıtma sistemi. Onu da son anda Mustafa karar verdi. Onu da hediye edeceğiz. Peki nasıl katılacaksınız? Onu da işte Başkent Karavan'ın patronu Mustafa cevaplayacak.
Merhabalar, Başkent Karavan'dan Mustafa ben. Web sitemize giriyorsunuz. Oradaki formu eksiksiz bir şekilde dolduruyorsunuz. Instagram, Facebook ve YouTube kanalımızı takip ediyorsunuz. Instagram'dan da 3 arkadaşınızı etiketlediğiniz anda çekilişe hak kazanmış oluyorsunuz.
Evet, katılım şartlarını aşağıda zaten yazacağız arkadaşlar. Sosyal medya, takip etmeniz gereken sosyal medya hesaplarını da belirteceğiz. Herkese bol şans diliyoruz. Hadi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.